Karınca, karınca. Cem, bak bu karınca, karınca. Cem, bak bu karınca. Cem, bak bu karınca. Belli, belli. İnce, ince. Mi, ince, ince. Beli ince mi? İnce. Beli ince mi? İnce. Bacakları, bacakları. Ne, ince, ince. Bacakları ne ince. Bacakları ne ince. Yem taşıyor, taşıyor. A, C, L, acele. A, C, L, acele. Yem taşıyor, acele, acele. Yem taşıyor, acele, acele. Karınca, karınca. Ne bu? A, C, L, acele. Karınca, ne bu? Acele. Karınca, ne bu? Acele. N, R, Y, nereye? Y, T, Ş, ceksin, yetişeceksin. Nereye yetişeceksin? Nereye yetişeceksin? Bu kadar, kadar. Yemi, yemi. Nasıl, nasıl. Yiyeceksin, yiyeceksin. Bu kadar yemi nasıl yiyeceksin? Bu kadar yemi nasıl yiyeceksin? Tekrar edelim. Karınca. Cem, bak. Bu karınca. Beli ince mi? İnce. Bacakları ne ince. Yem taşıyor. Acele acele. Karınca, ne bu? Acele. Nereye yetişeceksin? Bu kadar yemi nasıl yiyeceksin?